Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Sivas'tayız. Genç bir kadın girişimciyle Kübra Bolat'la birlikteyiz. Çok güzel bir kafeyi ve çocuk oyun alanını bu bölgeye kazandırdı. Peki yerimiz nerede, nasıl bir konsept, buraya gelenlere neler sunuluyor onu birlikte konuşacağız. Tabii böyle bir yerin varlığı, bölge adına önemini de birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Kübra Hanım.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Çok genç birisiniz.
Teşekkür ederim.
Kendi yerinizi kurdunuz.
Evet.
Bu fikir nasıl oluştu? Bu girişimcilik hikayenizi bir kısacık alalım. Amacımız neydi?
Tabii. Arkamdaki en büyük destekçim eşim. Sürekli kendi işimi yapmam konusunda beni destekledi.
Hı hı.
Sivas'ta böyle bir ihtiyaç doğrultusunda ve oğlum var 4 yaşında.
Hı hı.
Onun ihtiyaçlarının doğrultusunda böyle bir iş yeri açma kararı aldık.
Hı hı.
Şimdiye kadar da güzel gidiyor.
Hı hı.
Mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Peki kaç kısımdan oluşuyor burası? Her bir kısımda neler var?
Oyun alanı ve kafe olmak üzere iki kısımdan oluşuyor.
Hı hı.
Çocuklarımız oyun oynarken ebeveynler de burada rahatlıkla çay, kahve ve istedikleri tatlarını tüketebiliyorlar.
Biliyorlar. Oyun alanımız da kısımlardan oluşuyor değil mi?
Evet,
Neler var, neler yaşıyor orada çocuklar?
oyun alanımızın içerisinde meslek atölyeleri tarzında oyun odacıkları var. Orada istedikleri, kendi çocukların kendi benimsediği oyun alanında istedikleri gibi vakit geçirebiliyorlar.
Hı hı.
Doktor olmak isteyen doktor oluyor, polis olmak isteyen polis oluyor.
Oluyor.
Oyun kurmayı öğreniyorlar.
Öğreniyorlar.
Evet.
Birlikte bir arada olmayı öğreniyorlar.
Evet, sosyalleşiyorlar.
Hı hı.
Daha çok sosyalleşiyorlar.
Hangi yaş grupları var?
2 ile 8 yaş arasındaki çocuklar rahatlıkla oyun oynayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama yaş sınırımız yok.
Hı hı.
Daha küçükler ebeveynleriyle birlikte girebiliyorlar.
Biliyorlar.
Daha büyükler dikkatini çekerse oynayabiliyor ki bazı ebeveynlerimiz dahi oynayabiliyor yani.
Biliyorlar. Bir arada olabiliyorlar.
Evet. Evet.
Zaten gözleri de üzerinde.
Evet, evet.
Çalışanlarınızla bir aradalar sürekli.
Evet, çalışanlarımızla birlikteler.
Hı hı. Hı hı.
Oyun ablalarımız var. Sadece onlar yani çocukların oyun kurmasına yardımcı olan, evet öyle o tarz.
Oluyorlar. Gözleri de üzerlerinde, düşmeleri, kalkmaları bir sıkıntı yok.
Evet. Maları, evet, evet.
Bütün güvenliklerini de düşünerek bir alan oluşturmuşsunuz.
Evet, harici kafe alanında görmeleri için rahatlıkla televizyonumuz var.
Hı hı.
Oradan anlık izleyebiliyorlar.
İzleyebiliyorlar.
Evet.
Hı hı, hı hı. Peki oyun alanımız hangi saatler arasında hizmet veriyor? Kafeyle aynı mı?
Kafeyle aynı, evet. Sabah 12 gibi işletmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Akşam 10'a kadar aktif olarak açık, evet.
Hı hı. Açık orası. Aileler de burada oluyor. Biraz onlar biraz daha uzun sürebiliyor değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki sürebilir.
Hı hı. Kafe kısmı.
Zaten harici ailesiz, ebeveyn olmayan çocukları almıyoruz.
Hı hı. Zaten hı hı.
O biraz sıkıntılı bir iş.
Daha çok ebeveynle gelenler, evet.
Çocuklarıyla birlikte gelenler.
Yani çocuksuz gelenler de var. Mahalle olarak da kadınlarımız çok fazla tercih ediyor. Sabah kahvelerini burada içmek için de çok gelenler var.
İçmek için gelenler var.
Evet.
Kafe kısmımızda kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Yaklaşık 80 kişilik bir kapasitemiz var.
Var. Neler sunuyoruz kahve kısmında?
Evet. Sıcak içeceklerimiz var, soğuk içeceklerimiz var, tatlılarımız, pastalarımız var. Tost ve pizza şeklinde devam ediyor.
Sunumlarınız da var.
Evet.
Kahveleriniz de çok güzeldi. Yayın öncesi de denedik. Tatlınız da çok başarılı.
Afiyet olsun.
Çok sevildiğini duyduk değil mi?
Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun.
<laughs> Peki ne diyorlar buyla ilgili?
Teşekkür ederiz.
Gelenler ne tür yorumlar yapıyor? Böyle bir yerin varlığı onlar açısından önemi ne oldu?
Sivas'ta böyle bir yere ihtiyaç vardı. O yüzden gelen ebeveynlerimiz çok mutlu. Genel aldığım geri dönütler iyi, olumlu yönde. Daha çok geliştirilmesi için de destek veren var, teşvik veren var. Bu açıdan da mutlu oluyorum. Çünkü ben de hani bu sektörde acemiyim. O şekilde hep birlikte büyüyeceğiz inşallah.
Evet. Sizin gibi genç kadın girişimciler birçok kadın girişimciye de örnek oluyor. Kendi işini yerini kurmak isteyen kadın girişimci adaylar neler söylemek istersiniz?
Evet.
Siz kendi deneyimlerinizden yola çıkarak.
Şöyle, yani ben bu konuda çok şeydim, daha çok eşimin desteğiyle ileri gittim. Onları destekleyen birileri varsa mutlaka denesinler. Çok, evet, hayallerin peşinde koşmak çok güzel bir şey, çok yani özgüven verici bir şey.
Hayallerinin peşinde koşmak gerekiyor.
Bütün kadınlar bence başarır. Evet, başarabilirler.
Başarabilir, evet. Cesaretli olmaları gerekiyor.
Evet, cesaret lazım sadece.
Ne istediklerini bilmek, sevdikleri işi yapmak, bildikleri işi yapmak en doğrusu.
Kesinlikle. Evet, evet. İnan, yani bu 4 aylık süreçte inanın daha mutluyum. Bunu etrafımdaki insanlar da söylüyor.
Gerçekten öyle. Çalışmak güzel.
Yani yüzüme yansıdığını söylüyorlar.
Tabii sizin çocuğunuzun olması da sizin için bir avantajdı böyle bir yeri.
Evet. Tabii ki evet.
Onu düşünerek herhalde birçok adım attınız.
Tabii tabii. Yani bir kurarken öncelikle iş yeri evet bir dönmesi gerekiyor ama haricinde de buranın hijyeni, temizliği ya da zarar vermemesi konusunda bir anne eli değmiş gibi oldum.
Dönmesi gerekiyor. Gibi. Oğlunuza özendiğiniz her şey diğer çocuklar için de geçerli.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü burada benim oğlum da vakit geçiriyor. O şekilde düşünmem gerekiyor.
Çok güzel.
O yüzden bütün çocuklar rahatlıkla oynayabilirler.
Kübra Hanım, öncelikle kutluyorum sizi. Böyle güzel bir yeri Sivas'a kazandırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Bütün bu hikayenizi izleyiciyle paylaşmanız da çok değerliydi. Temel anlamda birçok şeyi konuştuk.
Teşekkürler.
Atladığımız yerler oldu mu? Neler söyleyelim izleyicilerimize son olarak?
Çocuklarıyla birlikte vakit geçirmek isteyen bütün Sivas halkını bekliyorum.
Herhangi bir ön koşul falan yok değil mi?
Yok, ön koşulumuz yok.
Çocuğunu alıp gelebilir.
Çocuğunu alıp gelmesi yeterli olacaktır.
Yeterli olabilir.
Evet. Ön koşulu burada mutlu olması.
Nasıl?
Çocuğun da mutlu olması, ebeveynin de mutlu olması.
<laughs> Mutlu olması.
Ben öncelikle müşterimin mutlu burada ayrılmasını istiyorum.
Olması gene istiyorum.
Ekstra bir durum yok.
Bir de tabii ki çocuklarıyla yan yana olmak onlar adına da huzur verici.
Tabii. Evet, tabii ki. Yani rahatlıkla bir kahve tüketmek her annenin ihtiyacı bence.
İhtiyacı olandır kesinlikle.
Evet.
Bunu sağladığınız için kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bereketli, bol kazançlı bir sene diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.